Ben bir ziraat mühendisiyim. Bu tip bir proje beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. iki bin on dokuz yılında ilçe çiftçilerimize alternatif olabilecek tıbbi ve aromatik bitkilerle ilgili bir örnek bahçe oluşturabilir miyiz? E, teklifiyle gelindi. Projeyi gündeme getiren belediye başkanımıza şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum.
İlçedeki çiftçilere destek olmak amacıyla Belediye Başkanımız Mehmet Kanar tarafından kurulan Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü ikinci yılını geride bırakırken birçok çalışmaya başarıyla imza attı.
Bu tabii ki bizim için çok güzel bir e, teklifti. bin iki yüz elli metrekare civarında bir alanda e, bu projeyi gerçekleştirmeyi planladık ve Üniversitemiz Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Saim Kılavuz ve e, Mustafakemalpaşa Belediye Başkanı Sayın e, Mehmet Kanar arasında Bursa'da rektörlüğümüzde bir protokol imzalandı. Bu projeye start verildi. Deneme alanımızda örnek bitki olarak yirmi sekiz parsel oluşturduk. Bahçemizde halihazırda on beş bitkimiz yer alıyor. Lavantamız var, salep, safranımız, özellikle sonbaharda ilk hasadını yaptık. Akzambak ve mor zambak ki bunlar özellikle yine kozmetik sektörünün ham maddeleri olduğunu belirtelim. Biberiye, ölmez çiçek denilen bitkimiz. Aynı safa parsellerimizi oluşturduk.
Lavanta, safran, kara mürver aynı safa, saymakla bitmeyen bitki türü.
Şu anda kışı güzel geçirmiş bitkilerimiz. Üniversitemizle birlikte çiftçilerimize destek olmak için iki bin yirmi yılında başlattığımız bu projeyle ilgili olarak çiftçilerimiz alanla ilgili görsel olarak bitkileri görebilmesi amacıyla oluşturulmuş bir alandır. Alanda yaklaşık olarak şu anda on dört bitki vardır. Bu bitkilerimizi Mayıs ayına geldiğimizde yirmi sekiz olarak göreceğiz ve çiftçilerimizi tekrardan bir ziyaretini açacağız. Daha önceki yıllarda burada, burayla ilgili çalışmalarımızda yaban mersini bitkisini bulmuştuk. Verimi ve kalitesi birim alandan yüksek gelir getirmesi, çiftçiliğinin nispeten kolay olmasıyla birlikte bunu Güven Mahallemizde bir deneme alanı oluşturduk.
Yaban mersini ekiyoruz. Yaklaşık yüz otuz dönüme yakın üç köye ekiliyor.
O da bize bu, bu alanla ilgili umut vadeden bir gelişme oluşturdu.
Zaten e, bu tıbbi aromatik bitkileri toplu bir şekilde görebilecekleri bir alan çok sayılı, e, Türkiye genelinde sayılı ve bu alanlardan birisi de bizim ilçemizde, hatta e, şehrimizin içinde sayılır. İstedikleri zaman bizim Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü birimimize ulaşarak e, görmek istedikleri bir bitki varsa, yetiştirmek istedikleri farklı bir bitki türü varsa onunla ilgili biz her türlü desteği vermeye hazırız.
Projeyi gündeme getiren ki bu anlamda da bize tabii ki maddi anlamda da belediyemizin destekleri vardır ki işçi görevlendirdiler ve bu işçi sürekli olarak bizim tarlamızdaki, bahçemizdeki bu bitkilerin ekimi, dikimi, bakımı konularında da görev yaptığını vurgulayalım. Böyle bir projenin hayata geçmesine katkı sunan rektörümüze, belediye başkanımıza, tarımla ilgili alanlarda görev ve sorumluluk alan elemanlarına şahsım adına çok çok teşekkür ediyorum.